Kontağı şuraya bastığımız zaman aşağı kısmı aracın altını komple şey yapabiliyoruz, görebiliyoruz. Herhangi bir hayvan girerse içeri e, müdahale edebiliyoruz.
İşte ben biraz yokuşlardan çekiniyordum, acaba freni iyi tutacak mı diye, hatta biraz el freniyle girmeye de çalıştım. Ama sonrası gerçekten harikuladeydi. Hiçbir sorun yoktu. Efendim kimse
Şu an elektrikli olarak üretildi. Tabii daha gelişimi için emek sarf etmek gerekiyor. Bu süreçte eğer ki e, bizler destek alabilirsek e, aracımızı daha da iyi noktalara getirebiliriz. Bu manada ben e, tüm paydaşlardan desteği bekliyorum. E, destekleriniz bizim için gerçekten katkı sunacaktır. Anadolu Lisesi Müdürü Gökhan Gümüş, elektrikli bir araç tasarladık. Aracımız çevre dostudur. Bu aracı tasarlarken özellikle öğrencilerimizin yoğun bir emeği, gayreti olmuştur. Danışman öğretmenimiz Mehmet Nadir Kavruk Bey'in önderliğinde güzel bir elektrikli araç tasarladılar. Ben bu minvalde emeği geçen herkese teşekkürü bir borç biliyorum. Başta Selendi Kaymakamımız Sayın Tarık Sefa Kahveci Beyefendi ve e, Selendi Sanayisi mensubu ensaflarımız bize e, yardım ettiler, yardımlarını esirgemediler. Onlara hasreten teşekkürü bir borç biler ve e, emeğe geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Aracımızın diğer elektrikli araçlardan farkı altı gözlemlenebiliyor. Olası bir altın hayvan girdiği takdirde biz bunu kameradan e, gözlemleyip önlem alabiliyoruz. Ekstra lityum e, akülerimiz var, iki tane. Akülerden bir tanesi güneş paneliyle şarj oluyor ve ekstra bir de aracımızın arkası uzayıp kısalabiliyor. Katlanabilir bir kasamız var. Tamam tamam.